Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve dün harika bir Brawl Talk canlı yayınıyla birlikteydik. Yaklaşık 6500 anlık izleyiciyle gerçekten çok güzel bir Brawl Talk yayını oldu. Öncelikle desteğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ve bugün Brawl Talk'ta muhtemelen fark etmemiş olabileceğiniz 15 detayı sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan daha fazla Brawl Stars videosu için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde efsane sneak peek videoları ile yine karşınızda olacağım. Mutlaka kanala abone olup tüm bildirimleri açtığınızdan da emin olun. Ve bir de sürprizim olacak önümüzdeki videolarda yine Doktor Edgar'ın daha önce biliyorsunuz bir çekilişi olmuştu. Yine yeni kostümlerden bir tanesini daha kostüm dükkana gelmeden önce erken bir şekilde alabilmeniz için çekilişlerde olacak. Hemen isterseniz ilk detayımızla başlayalım arkadaşlar. Brawl Talk'un en başında bir animasyon yayınlandı ve bu animasyonun içerisinde ekranda gördüğünüz Janet ve topun içerisinden fırlayan da Bonnie ve Janet Bonnie'nin yani kendi kardeşinin, kız kardeşinin kaskını takmadığını fark ediyor. Daha sonra uçarak onun yanına gidiyor arkadaşlar ve kaskını havada kardeşinin kafasına takıyor ve onun güvenliğini sağlamış oluyor aslında. Ve Janet burada da gördüğümüz gibi kız kardeşi Bonnie'nin elinden tutuyor. Bonnie biraz daha tabii yaş olarak küçük olduğu için çok daha farklı, çok daha tatlı bir karakter. Janet ise onun ablası dediğim gibi. Ve çok ilginç bir detay ama ilk başta Danny bir topun içerisinden fırlatılıyor. Aynı Bonnie karakteri gibi arkadaşlar ve Danny'nin ilk başta herhangi bir problemi yok. Ama bu topun içerisinden fırlatıldıktan sonra ufak bir hasar almış gibi görünüyor. Tam 1. dakika 9. saniyeden itibaren izlediğiniz zaman Danny'nin bir tane dişinin siyah olduğu, yani kırılmış olduğu görünüyor. Tabi gerçekten kırılmamıştır ama sonuçta orada topun içinden fırladıktan sonra dişinin birinin kırıldığını da detay olarak yine buraya koymuşlar. Enteresan, ilginç bir detay. Daha sonra yine Brawl Talk'un 2. dakika 56. saniyesinde Danny'nin dişlerinde herhangi bir problem olmadığını da görebiliyoruz. Janet 12. sezon kromatik savaşçımız arkadaşlar ve kız kardeşi Bonnie ile birlikte katılıyor ve Stu'nun üçlüsüne geliyor. Toplam 5400 canı var ekranda gördüğünüz gibi ve 1500 hasar veriyor ve vuruşlarına baktığımız zaman bir koni şeklinde ve basılı tuttuğunuzda nişana oradaki koni daralıyor. Yani ne kadar basılı tutarsanız o kadar dar bir alanda daha ileriye doğru da vurabiliyorsunuz. Kendisi akrobat, şarkıcı ve aynı zamanda bu şovun yıldızı olarak tanıtıldı. Ve süperi gerçekten çok enteresan, havada uçuyor arkadaşlar ve havada uçarken rakiplerine de 900 hasar veren bombalar atıyor ve havadayken hasar alıp almadığı burada görünmüyor ama sanıyorum havadayken de hasar almıyor. Valkür Janet kostümü Brawl Pass'in son seviye kostümü olarak geliyor. Motorcu Carl kostümü de birinci seviye. Brawl Pass'in birinci seviye kostümü olarak gelecek. Yine burada gördüğümüz canavar kamyon Mac ve kundakçı Spike güç ligi kostümü değil arkadaşlar. Sadece çarpışmaya hazır Daryl kostümü güç ligi kostümü.
Yani bu kostümü güç liginden yine tek bir güç ligi kostümü olacak. Muhtemelen yine 25.000 yıldız puanı karşılığında bunu alabileceğiz. Ama diğer ikisi güç ligi kostümü değil. Burada ard arda söylemişlerdi ve 3 tane kostümün sonunda güç ligi kostümü diye Daryl'dan hemen sonra söylemelerine rağmen sanki 3 kostüm de güç ligi gibi anlamıştık ama öyle değilmiş arkadaşlar. Bunu da Supercell'den öğrendim. Sadece şu an ekranda görmüş olduğunuz çarpışmaya hazır Daryl güç liginde gelecek. Yine Daruma Mr. P bir de Çöl Fırtınası Tara diye iki tane kostüm geleceği söylendi. Bunlar da kendi etkinlikleriyle birlikte geliyorlar. Altın Hafta etkinliğiyle birlikte Daruma Mr. P gelecek. Fener Savaşı etkinliğiyle birlikte de Çöl Fırtınası Tara kostümü gelecek. Tabi bu kostümlerin etkinliklerinde kostümün kendisini vermiyorlar arkadaşlar. Kostümler markete geliyor ama o etkinliklerde de kostümün rozetini alıyorsunuz ya da farklı ödüller alıyorsunuz. Yani etkinlikler yine kostümün kendisini vermese de güzel ödüller verecek. Altıncı detayımız yeni oyun modu ile ilgili arkadaşlar. Brawl Talk'un 2. dakika 18. saniyesinde görebiliyorsunuz robot avı modu ve bu modun içerisinde 2 dakikalık bir süremiz var. 2 dakika içerisinde 8 civata toplamamız gerekiyor ve burada yukarıdan robotlar düşüyor. O robotlar düştüğü alana muhtemelen hasar da veriyor ve o robotları öldürüp içerisinden civataları alıyoruz arkadaşlar. Ve o civatalardan 8 taneyi kim daha önce toplarsa maçı da o kazanmış oluyor. Ve bu etkinlik şu anda sezonluk olarak geldi ama eğer beğenilirse önümüzdeki sezonlarda da belki devam edebilir. Brawl Talk'un tam 3. dakika 2. saniyesinde durdurduğunuz zaman sizin de görebileceğiniz gibi oyuna spreyler ekleniyor demişlerdi ya, oyuna eklenecek olan spreyleri ekranda da görebiliyorsunuz. Şöyle kendimi sağa doğru aldığım zaman ekranda görmüş olduğunuz spreyler de oyuna eklenecek gibi görünüyor arkadaşlar ve daha fazla spreyin de daha sonrasında geleceğini söylediler. Spreyleri nereden alabiliriz peki diye merak ediyor olabilirsiniz. Kupa yolundan ücretsiz olarak alabileceğiz. Belirli mücadelelerden alabileceğiz. Brawl Pass'ten alabileceğiz ve tabii ki de marketten de alabileceğiz. Yani spreyleri ücretsiz olarak alabileceğimiz etkinlikler kupa yolu gibi bazı yerlerde var. Sadece elmas harcamanız da gerekmeyecek. Ve spreyler aynı CSGO'da olduğu gibi baya böyle tabana basabileceğiniz büyük bir görsel şeklinde çok çok güzel olmuş. Ve şu an ekranda görmüş olduğunuz 3 tane spreyi de yine ücretsiz olarak herkes alabilecek. Ve spreyleri nerede göreceğiz, nasıl kullanacağız diye merak ediyorsanız ekranda gördüğünüz gibi rozetlerin hemen üst tarafında da spreyleri görebileceğiz ve oradan bastığımız zaman muhtemelen bulunmuş olduğumuz yere spreyi basacak. Geldik 8. detayımıza arkadaşlar. Brawl Talk'un 3. dakika 24. saniyesindeyiz ve görevlerde çok güzel değişiklikler var. Artık ödül olarak sadece jeton kazanmayacağız. Aynı zamanda güç puanı kazanabileceğiz, altın kazanabileceğiz, hatta rozet kazanabileceğimiz bile söylendi. Ve artık beğenmediğimiz herhangi bir görevi haftada bir kere değiştirebileceğiz. Hatta eğer Brawl Pass'iniz varsa haftada 3 kere değiştirebileceksiniz. Burada Brawl Pass'i olanlara bir artı 2 vermelerinin sebebi şu olabilir bu arada arkadaşlar. Brawl Pass'e özel bazı görevler var ya, Brawl Pass'iniz varsa daha çok göreviniz oluyor. O yüzden de artı 2 tane görev değiştirme hakkı vermeleri biraz bununla ilgili diye düşünüyorum. Ve geldik 9. detayımıza arkadaşlar. Oyunun gelmiş geçmiş en efsane karakterlerinden biri olacağını düşündüğüm Bonnie karakteri.
Bonnie söylediğim gibi Janet'in küçük kız kardeşi ve bir top formu var ekranda gördüğünüz gibi, bir de normal yakın dövüşçü formu var arkadaşlar ve canına dikkat ettiniz mi bilmiyorum, 7800 canı var, yani inanılmaz tank bir karakter ve aynı zamanda da nişancı bir karakter top formunda. Yine top formunda bir atış hakkı var. Aynı Carl gibi ama uzun menzilli vuruyor ve tank, gerçekten ölmesi çok zor ama rakiplerini öldürmesi çok kolay, inanılmaz güçlü bir karakter. Normal vuruşlarıyla 1650 hasar veriyor arkadaşlar top formundayken. Bu karakter Janet gibi değil. Janet yine dengeli görünüyor ama Bonnie kesinlikle ilerleyen dönemlerde nerflenmesi gereken karakterlerden biri olacak diye tahmin ediyorum. Aşırı tank, aşırı güçlü, yani hem sniper yani nişancı hem tank hem de yakın dövüşçü, inanılmaz bir karakter gerçekten. Normalde topun içinde süperini kullandığında kendini topun içinden fırlatıyor ve yakın dövüşçü olarak savaşıyor ve gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde bin bin hasar veriyor, aynı Edgar gibi. Ve topun içinden fırladıktan sonra hem hareket hızı çok fazla artıyor hem de yakından gerçekten inanılmaz bir hasar veriyor. Hani Piper normalde süperiyle kaçabiliyor ya da rakibin üstüne gidebiliyor ya. Bonnie karakteri de aynı Piper gibi rakibinin üzerine doğru uçtuktan sonra rakiplerini yok edebiliyor. Yani top formunda nişancı gibi vurdunuz, baktınız kaçıyor, hemen süperinizle üstüne doğru uçabiliyorsunuz. Yine normal formundayken tekrar süperini kullandığında tekrar top formuna geçebiliyor. Yani Meg'den farklı olarak mesela top formuna geçtiğiniz zaman belli bir süre sonra eski haline dönmüyor. Yani her form değiştirmek istediğinizde tekrar bir kere süper kullanmanız lazım. Karakter gerçekten inanılmaz olmuş. Ve son olarak normal formdan top forma geçerken bir miktar da kendisini iyileştiriyor arkadaşlar. Yani karaktere eklemedikleri neredeyse hiçbir şey kalmamış. Bütün klasmanların biraz biraz özelliklerini eklemişler. Star Force üçlüsüne düşman olarak getirilen Çete isminde bir de üçlü kostüm grubu var arkadaşlar ve bu üçlü kostüm grubu ekranda gördüğünüz Patron Byron, Galaksi Fırtınası Lola ve İmparatoriçe Bonnie. Özellikle İmparatoriçe Bonnie efsane bir kostüm olmuş. Ve bu üç kostümün her biri için kendine özel bir etkinlik gelecek arkadaşlar ama etkinlikle kostümün kendisini alamıyoruz. Kostümü tabii ki yine marketten normal bir şekilde satın alacağız ama buradaki etkinlikle birlikte özel bir rozet, sprey ve hemen sonrasında da şurada gördüğünüz gibi bir profil resmi yazmışlar. Acaba spreyin yerine mi profil resmi yoksa hem rozet hem sprey hem de profil resmi mi, bu kısmı çok net değil ama gerçekten güzel ödülleri olacak gibi görünüyor bu etkinliklerinde. Geldik 11. detayımıza. Güç Ligi'nde yine efsane bir değişiklik var. Artık herkes bir tane karakter banlayabiliyor arkadaşlar. Yani bir karakteri yasaklayabiliyor ve 3 kişilik takımda herkes farklı bir karakter yasaklamalı. Ama karşınızdaki takım sizin banlarınızla yani yasaklamalarınızla aynısını yasaklayabilir. O yüzden en az 3, en fazla 6 karakter Güç Ligi maçlarında artık yasaklı olacak.
12. detayımız direnç eşyası ile ilgili tamamen rework, yani yeniden modelleme gelmiş diyebiliriz arkadaşlar. Daha öncesinde sersemletme, yavaşlatma etkilerini azaltıyordu. Ama yeni direnç eşyası ile artık bir rakibe vurduğunuz zaman onu şu an ekranda gördüğünüz gibi yaklaşık 2 saniye boyunca görünür hale getiriyorsunuz. 13. detayımız yeni savaş topu haritası arkadaşlar. Bunu bir tilt makinesinden esinlenerek yapmışlar muhtemelen. Burada gördüğünüz gibi hem top tilt makinesindeki demir toplar gibi hem de şurada vurduğu noktada bakın bu şekilde sekmesi de tilt makinelerinde olduğu gibi gerçekten çok eğlenceli bir mod gibi görünüyor. 14. detayımız yeni oyunculara gelecek 15 günlük bedava ödüller arkadaşlar ve 15. günde gördüğünüz gibi Griff'i ya da Edgar'ı da bedava alabiliyorsunuz. Alt hesap açıp bu ödülleri toplamak isteyenlere duyurulur, güncelleme geldikten sonra siz de deneyebilirsiniz. Ve son olarak yeni aksesuarlardan bahsetmişlerdi. Mesela Amber'a bir aksesuar geliyor. Etrafında 3 tane böyle top gibi bir şey dönüyor ve rakibe gördüğünüz gibi hasar veriyor gibi görünüyor arkadaşlar. Tam da emin olamadım ama sanırım 1500 hasar veren bir böyle işte daire gibi bir şey dönüyor etrafında. Yine Meg'in böyle bir aksesuarı var. Olduğu yerde bir alan açıyor ama o alanı açtığı zaman ne oluyor çok onu anlayamadım. Ve bir de Jackie'nin gördüğünüz gibi aksesuarı var. O da yere çitler koyuyor ve kendisini korumaya alıyor. Yeni güncellemedeki özellikle yeni karakterler Janet ve Bonnie inanılmaz eğlenceli ve inanılmaz güçlü. Janet uçuyor. Bonnie hem tank hem nişancı hem Edgar gibi yakın dövüşçü. Gerçekten yani kendilerini aşmışlar karakter konusunda. Videoyu beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve önümüzdeki sneak peek videolarını kaçırmamak için mutlaka kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok efsane kostüm çekilişleri de geliyor. Önümüzdeki günlerdeki videolarda mutlaka kanala abone olduğunuzdan emin olun. Ve dün canlı yayında yine katıl butonuyla kanalımıza üye olan çok fazla arkadaşımız oldu. Onlara da destekleri için çok çok teşekkür ediyorum ve isimlerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve son olarak dün Oyun Gizemleri ikinci kanalımıza FNAF yani Five Nights at Freddy's Security Breach ile ilgili efsane bir video yüklendi. Onu da şurada kartlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. İzleyip like atarsanız çok çok sevinirim. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.